Final heyecanı başlıyor değerli futbol severler. Topun geçmesine izin vermiyor. Ortega topu kazandı. Icardi. George Hagi. Sergio Oliveira. İleriye uzattı topu. Wesley Sneijder. Uzun bir top. Güzel bir pas. Bitirişi vurdu kaleye. JJ Okocha ileriye uzun oynadı. Şimdi bir karşı atak şansı. Kaan Ayhan kaybettiği topu kazanmak istiyor. Presi var rakibe. Ve Valencia. George Hagi. Icardi. Zaniolo. Ceza sahasına girdi. Icardi. Top ayağına yapıştı orada adeta. Şut çıkardı. Müthiş pozisyon, enfes bir vuruş ancak ağları bulmadı.
Kademede başarılı savunma alkış alıyor. Ve Sneijder. Wesley Sneijder. İçeri sokuluyor. Gol şansı yakalıyor. Kerem geriye oynuyor. İleriye oynadı. Hızlı çıkıyorlar şimdi. Nazım Sangare. Ve Van Persie. Gol ve serbest vuruş. Icardi. Yavaşça öne bıraktı. Uzaklaştırmayı deniyor. Baktı kaleye, bir vuruş. Kaleci iyi yer tuttu ve hata yapmıyor. Lugano gelişi güzel bir şekilde topu uzaklaştırdı o noktada. Hacı. İyi çekti topu o noktada. Bir şut. Kaleci yerinde. Yine başarılı kaleci. Bir korner daha kullanılacak şimdi. Şut şansı. Top dışarıda, out. Bu kez uzun oynadı. Şimdi Valencia. Bir vuruş. Ve gol! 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 Fenerbahçe aradığı golü buluyor. Evet değerli izleyiciler. Sarı lacivertliler aradığı golü buluyor. Ve gol! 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 Çok önemli bir gole imza atıyor. Maçın seyri değişebilir. Gerçekten muazzam iş çıkardı orada. Tek başına müthiş hareketlerle ilerledi. Kendi yarattı pozisyonunu ve topu filelere gönderdi.
Organize geldiler. İyi yüklendiler ve sonucunda gol geldi. Wesley Sneijder ikili mücadeleden galip çıktı. Ve Bafétimbi Gomis. İyi sakladı topu, kaptırmadı. Kaleye doğru. Defans hattı rahat bir nefes aldı orada. Şimdi Valencia. Raul Meireles. Hala şansları sürüyor. Ve Valencia. Wesley Sneijder öne doğru. Kendini topun gerisinde buldu. Doğrudan ileriye uzun bir top. Top kalecinin. Şimdi karşı atak şansı. Wesley Sneijder. İnce bir top. Top kalecinin kontrolünde. Raul Meireles. Ve Valencia. Gomis. Şimdi bir kontra atak. Evet, hakem faulü tespit etti orada. İlk yarının belki de son pozisyonu olabilir bu. İyi bir fırsat. Wesley Sneijder. Defans hattı rahat bir nefes aldı. Uzaktan yokluyor kaleyi. İyi bir kurtarış kaleciden. Dubois ve karar faul. Kerem. Kerem. Kontrolünde atak sürüyor. Müdahale zamanında. Gomis. Önü boş. Topu kime gönderecek? Düdük geldi. Finalin ilk 45 dakikası sona eriyor değerli futbol severler. Final maçının ilk devresi bitti. Evet Emir Hocam, ilk yarı için neler söyleyebilirsiniz kısaca? İlk düdük çaldı, maç başladı. Lugano. Alioski. Ortega. JJ Okocha. Tehlikeli olabilir. Alioski ilerliyor. Önünde geniş bir alan var şimdi. Devam ediyor atak. Lugano iyi alan daralttı, kesti pası.
Bafétimbi Gomis. Sağ boşluğu gördü şimdi. Şimdi bir kontra atak fırsatı. Gafil avlanabilir savunma. Zaniolo orta şansı arıyor. Kerem. George Hagi yerini bulacak mı? Hagi. Gomis. Top dışarıda, out. Emre Belözoğlu. Raul Meireles. Valencia. Önünde geniş bir alan var. Gelişiyor atak. Kayarak bir müdahale. Ve Bafétimbi Gomis. Uzak mesafeye doğru bir pas gönderiyor. Defansı yardı, koptu gidiyor. Lugano. Galatasaray yenik durumda ve takım olarak iyi organize olamadılar şimdiye kadar. Söktü aldı topu. Ortega. İçeride top bekleyenler var. Bir şut. Kırdı kaleyi ama olmadı. Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Icardi bir pas kanada. Zaniolo. Bir kafa. Boşta kalan top. Şut şansı. Çok etkili gelmişlerdi ama sonuç çıkmadı. Fenerbahçe bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi. Bir rövaşata. Bir anda yokladı kaleyi ama istediği gibi vuramadı. Ve Kerem Aktürkoğlu. Ve Drogba. Icardi. Zaniolo. Mutlak gol. Şut çıkardı. Ve gol!
Çok yüklendiler ve sonunda savunma çıkıcı fırsatı değerlendiriyorlar. Topa vurmadan önce pozisyonu iyi aldı ve net bir vuruşa girdi. Galatasaray skor eşitliği yolunu buldu. Alioski. Ortega. Şans arıyorlar. Dubois yerde kaldı ve serbest vuruş karar. Ortega ve Van Persie. Şimdi bir fırsat. İçeriye doğru. George Hagi ve Drogba. Drogba sola doğru aktardı. İzin vermedi pasın geçmesine. Yedek kulübesi hareketli, bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Evet, şimdi iki değişiklik birden gerçekleştiriliyor. Pozisyon oynuyor. Rakip daralıyor, şans arıyorlar. George Hagi orta hazırlığında. Omuz koydu orada rakibine. Ve Kerem Aktürkoğlu. Ve geniş bir alana yayıldılar. Zamanında müdahale. Zayek uzaklaştırdı topu. Artık pek bir zaman kalmadı. Maçta son anlar. Uzatma dakikaları da neredeyse bitmek üzere. Her an her şey olabilir. Kaleye doğru. Top ağlarda gol. Müthiş çıkardı. Müthiş. Pozisyonu iyi aldı. Boşluğu iyi gördü. Doğrudan kaleye gönderdi.
Maçı çevirmeyi başardılar. Artık bu dakikadan sonra skoru korumaları gerekiyor. Galatasaray zamanı oynayacak bu dakikalarda artık kuşkusuz. İyi yükseldi. Çok iyi kurtarıyor kaleci. Kerem. George Hagi ve Drogba. İçeriye doğru uzun top denemesi. Şimdi Kerem. Güzel hareket, alkış aldı. Bir şut. Orta alanda karambol, şans arıyorlar. Karşı atak şansı. Bu dakikalarda fiziksel mücadeleler izliyoruz. Zaniolo top almak için bekliyor. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. Tribünler yanıyor adeta değerli izleyiciler. Meşaleler, konfetiler adeta bayram yeri gibi oldu burası. Müthiş bir sevinç var haklı olarak. Kupa yeni sahibini buldu. Bizler de bu güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Değerli futbol severler, bugün şampiyonların günü. Oyuncular yavaşça orta alana toplanıyorlar.